Birlikteliğimize değerli izleyenler. Yani program o kadar yoğun ki başkanım bize zaman yetmiyor. Ahmet'ten özür dileyerek söyledik. Ahmetciğim dedik artık veda türküsünü senden alacağız.
Yani.
Sağlık olsun ama bizim e, memleketimizin sorunları önemlidir.
Çünkü dönüş, dö- dönüşte alamadık. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum anlayışın için.
Yani Türkiye her zaman söyleriz. Gider turnuvada söyleriz abicim.
Başkanım.
Ya.
İnşallah.
İnşallah. Başkanım e, özellikle o can alıcı soruya geleceğim ama mesajlarımız inanılmaz bekliyor. Ben biraz okuyayım mesajlarımızı.
Birkaç tane hızlı bir şekilde.
Finali öz soruyla yapalım.
Hı hı.
Ben Şalyan Gençlik Kolları Başkanı Bayram Altay, Çevre Köyleri Başkanı Mahmut Aluca ve yönetimine sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Yaptıkları turnuvadan dolayı teşekkürlerimi teşekkür ediyorum. Bu kadar insanı Pütürge'ye götürdükleri için e, Ali'cim çok e, şıksın demiş, başarılar diyor. <laughs> Teşekkür ediyorum. Dün beraber seçtik aslında Bayram'la beraber.
Evet, teşekkür ederim.
Ama o daha güzel bir takım aldı. Sana çok selamlar var, yönetimime çok selam var.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim Bayram için.
Ali Bey lütfen, Ali Bey lütfen benim artık elbiselerimle de ilgilen yani.
Bayram Altay'a çok teşekkür ediyoruz. Harvey Johnson'ı sana yönlendiriyorum.
Bilmiyorum yani.
<laughs> Gömlek sponsorumuz. Teşekkür ediyoruz.
Hayır, bu ara, bu ara Osman kardeşimiz takım elbise yapıyor. Gidebilirsin yanına.
Tamam Osman abi.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. Peki hemen bakıyoruz başkanım diğer mesajlarımıza. Geceniz bereketli olsun. Mahmut Başkanıma ve yönetime teşekkür ediyorum. Ama Malatyalı hemşehrilerimizin bir eksiği var. Çünkü hizmet edeni hizmet edene değer vermezler. Çok e, konuşup iş yapmayanlar önde olurlar ama Mahmut Başkanımız biz hizmetimize devam edeceğiz. Senin hizmetlerinin devamını diliyorum. Hizmetlerin bir gün e, bir gün anlayacaklardır muhakkak hizmetlerini. Her zaman yanındayız. Ali kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Ramazan Bulum yazmış bize de.
Çok teşekkür ederim Ramazan kardeşim. Allah razı olsun.
Sağ olsun, eksik olmasın. Güzel yazmış ve doğru olanı yazmış. Başkanım biz şöyle gelen sorular var. Selamun aleyküm. Ben Malatya Pütürge Teluşa Dernek yönetiminden Aziz Tanrıverdi. Mahmut Aluca ve yönetimine ve bütün Malatyalılara saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Hayırlı akşamlar demiş.
Çok teşekkür ederim Aziz kardeşim.
Ee, Ali Bey sana ve konuklarına iyi akşamlar diliyorum. Bir de yeğenim Hüseyin Tırak'a selam ediyorum. Ayreten demiş. Mahmut abime selamlar. Özellikle söyleyin. Ramazan Öncü teşekkür ediyoruz.
Aleykümselam. Nusret Öncü'nün kardeşi.
Aynen. Pütürge e, bakalım şöyle. Evet, Pütürge Belenköy'ü eski muhtarı Necati Göğer. Çalışmalarınızdan dolayı başarılar dilemiş. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim muhtarım.
Bazılarını kısa kısa geçeceğim, kusura bakmayın. Ali Bey hayırlı akşamlar. Pütürge Çevre Köyleri Dernek Başkanı Mahmut Aluca ve yönetimini, yönetim kuruluna selamlar ve saygılar demiş. E, turnuvada başarılar dilerim. Şalyan Dernek Başkanı Ahmet İlter. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Ahmet abi. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Biraz önce de biraz önce de Şalyan e, Derneği de, e, Gençlik Kolları Başkanı Bayram Altay'a teşekkür ettik.
Başkanı Bayram Altay, evet.
Sağ olsun Bayram abi. Abi iyi akşamlar. Ben Battal Gazi Hatun Suyundan demiş. Hatun Suyundan Mehmet Gündoğdu. Şimdi e, Beyler Deresi'nde tesiste çalışıyorum. Ahmet abiden şimdi mi geldim aklına eserini istiyorum. Bir de Ahmet abi e, demiş Nisan'da benim doğum günüm olacak. Seni çağıracağım demiş, haberin olsun.
Tamam, tamam gideriz.
Beyler Deresi. Kavurmadan bahsediyor bak şimdi. En tehlikeli iş.
En tehlikeli iş yani, hem de nasıl bir tehlike.
En tehlikeli iş. Ben Mesut Demirel, Pütürge e, Gertan köyündenim. Öncelikle başkanlarımızın Başarılarının devamının gelmesini diliyorum ve gelecek dönemde aynı gayretle bu ekibin bu mücadeleye devam etmesi durumunda her geçen gün daha çok büyüyeceğine inanıyorum. E, demiş. Muhakkak emeklerinizin karşılığını alacaksınız demiş.
Çok teşekkür ederim. Mesut kardeşimden bu sene sponsorluk bekliyorum.
Tamam. O zaman gerekenler kesinlikle olması gerekiyor.
Duyuyorsun Mesut'cum.
Mesut'a da şimdiden teşekkür ediyoruz. O iş tamam başkanım.
<laughs>
Çünkü bu bir kültür, kültüre hizmet. Siz nasıl hizmet veriyorsanız ekonomik durumu iyi olanlara açık söyleyelim.
Kesinlikle.
Onlar da bu kültüre destek verecekler.
Kesinlikle.
İşte bu programa neden biz diyoruz ki işte İsmet Öngüç destek veriyor, Mehmet Bozkoç destek veriyor. E bu programlar destek bulacak ki bu programlar yapılsın.
Kesinlikle.
Yoksa biz burada kendi kültürümüzü anlatamayız. Evet, hemen bakıyoruz. Ben Zeliha, e, Ahmet Özacar ve diğer konuklara başarılar diliyorum. E, programımızı severek izliyoruz. Tüm Malatyalılara saygı ve sevgiler demiş.
Çok teşekkür ederim Zeliha Hanım.
Mesut Demirel, baraj durumunun akıbeti nedir demiş. Köylerimiz su altında kalacak mı? Pütürge TOKİ projesi hakkında da bilgi biraz önce konuştuk. E, teşekkür ediyorum Mesut'cum. E, Ali'cim yayınınız mükemmel. Sevgili Başkanım Mahmut Aluç'a ve yönetimine başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Fevzi Aluç yazmış bizlere.
Allah razı olsun amcamın oğlu.
E, hızlı geçiyorum, kusura bakmayın. Hayırlı akşamlar, ben Pütürge'den İpek Sayın. E, Mahmut Aluç'a yaptığı güzellikler için teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. O güzel sesiyle bize Gönül Kervanı türküsünü e, demiş. E, söylerse çok mutlu oluruz. E, en son türküyü beraber okuyacaklar. <laughs> Hayırlı akşamlar çok değerli başkanım Sayın Mahmut Aluç ve yönetimine, ayrıca programın sunucusu Ali Biricik kardeşimi saygı ve e, sevgiyle selamlıyorum muhabbeti, muhabbetlerimle demiş. Selamlar ve başarılarının devamını diliyorum. Allah'tan niyaz ederim. Ahmet Solhan yazmış. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, sağ olasın.
Selamünaleyküm, ben Çaygören Eğitim ve Kültür Dernek e, kurucu başkanı Hasan Özinal. Hayırlı yayınlar diliyorum demiş. Biz de teşekkür ediyoruz kendisine. Merhabalar, ben Ta Tayfur Taştan, dayım Mahmut Aluç'a saygılar, sevgiler sunar, başarılar dilerim. Ee, aynı zamanda Aluç ailesine ve tüm konuklara selamlar olsun. Mecbur bakıyorum, hepsini okumak zorunda kalıyorum. Soru bekliyorum aslında. <laughs> Sevgili Mahmut Başkanıma ve yönetim kuruluna ve üyelerine önce bize futbol heyecanı yaşattığınız için size teşekkür ederim. Tatlıcak Köyü olarak turnuvaya katılan bütün takımlara başarılar dileriz. Murat Nergiz Başkanımıza da demiş e, selamlar olsun. Mehmet Hanifi Altun yazmış.
Çok teşekkür ederim. Şekeran'ın güzel insanları.
Eksik olmasınlar. Şeker gibi adamlar.
Adı, adı, aynen öyle.
Selam Ali'cim, ben Neslihan Satılmış. Yine süpersiniz. Bugün e, Pütürge'ye davet etmişsiniz. <laughs> Çok sevindim.
Evet.
E,
Eşim buradan selam olsun.
Sa- saygılar, selamlar.
Onu da Pütürge'ye getirmiştim ben.
yenge Hanım'a
Evet.
Tabii bir önceki sene.
Evet.
Bu sene de inşallah birlikte.
Yenge Hanım, Pütürge nasıl bir yer ama?
Bu sene de gideceğiz birlikte inşallah eşimle.
Tamamdır o zaman.
Ben götürmeyeceğim diye zorla kendimi getirtiyor.
Evet.
<laughs>
Getireceğiz. Abi sen Allah Allah, Pütürge benim değil mi ya? Sana ne?
<laughs> Baş tacısın, eyvallah.
Şimdi
Ya tabii. Ya şimdi Mahmut Başkan da şey gibi yap, kaymakam gibi yap. Daha şimdi yani.
şimdi bir Erzurum fıkrası anlatabilir miyim?
<laughs> Tabii hemen hemen al.
Özür diliyorum. Şimdi teyzenin birisi tabii şehirde gidiyor.
E, kırmızı ışıktan geçiyor. Polis demiş ki teyzeciğim dur demiş, nereye gidiyorsun ya? Sana ne ver demiş, Ezemgil'e giderim.
Evet.
Demiş kırmızı ışıktan geçtim demiş. Onun dediği gibi sana ne, ben Allah
Pütürge'ye geliyor.
Pütürge'ye gidiyorum. <laughs> Eyvallah.
Pötürge'ye gidiyorum.
Ali Bey iyi akşamlar. Yavuz Türk Mahallesi'nden Ramazan Erdoğan, değerli hemşehrilerime selamlar. Ali Bey, Mahmut Bey'e sorar mısınız? İstanbul'da bütün Pütürge gençlerini bir araya getirip birbirini tanış, tanışmışlar, e, tanışmışlar. Ne diyor ama anlayamadım ama ne düşünüyor demiş. Ama zaten bunun düşünmesine gerek yok. Zaten bir araya gelmesi için Mahmut Başkanım yapıyor zaten yapacağını. Onu söyleyelim. İyi akşamlar Ali Bey. Yayınınıza başarılar diliyorum. Mahmut Bey'e, başkan adaylarına başarılar diliyorum. Ee, Ahmet Bey'den sevdim seni Malatyalı istiyorum. Hüseyin Trak sevgiler. Ee, Nihal Trak yazmış bizlere.
Ben, bizden de sevgiler, saygılar, selamlar olsun.
Selamlar olsun yengemize.
Ali'cim sana ve başkanıma başarılar diliyorum. Ee, Tepebaşı Kesrik Dernek Başkanı Mehmet Karaca. Çok güzel bir başkanımdır. Yeni seçildi. Hayırlı uğurlu olsun Mehmet Karaca başkanıma.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
İnşallah başkanımın e, derneğinde program yapacağız.
İnşallah.
Kesrik Tepebaşı Derneği'nde program yapacağız Allah'ın izniyle. Ee, onun çalışmalarını yapıyoruz. Yalnız mesajlarımız çok başkanım. Yani süremiz de kısıtlı. Ne olur kusura bakmayın.
Hepsi, hepsinin af- aflarına sığınalım.
Kesinlikle Şendere e, Pipo takımı. <laughs> Bu ne demek abi?
O Real'ı unutmuşlar.
Güveniyoruz. <laughs> e, bu sene e, turnuva için Pütürge'ye uçak kaldırıyoruz. Mesut Demirel.
Evet, inşallah.
Yani bu demektir ki evet başkanım sponsorluk tamamdır.
Tamamdır demek ki kaldırıyoruz dediğine göre.
Tamamdır. Mesut'a teşekkür ediyoruz. Mesut'u alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bu arada Ali Bey, e, özür diliyorum senden. Dün, dün akşam e, Baysıran ailesinin yeğeninin düğündeydim. E, buradan Osman Baysıran, e, Cebrail Baysıran'a da selam olsun. Artık onlar da elini taşın altına koysunlar yani. Bir sponsorluk, evet.
Zamanı gelmiştir. Aynı bir zamanı gelmiştir yani.
Bir sponsorlukta onları da bekliyoruz. Cebrail abi.
Evet.
Cebrail abi gereken yapacak.
Osman, Osman abi ve Cebrail'e selamlar söylüyorum.
Evet, evet.
Aynen. Yani Pütürge için bir şeylerin yapılması gerektiğini düşünüyorum artık.
Aynen.
Çünkü onlar zaten hakikaten e, göz önünde olan, toplumumuz tarafından saygı duyulan insanlar. E, onlar da elbette kendine yakışanı her zaman yapmışlardır, yapacaklardır da. Başkanım, yani ben hep biliyorsun daha önce seninle de konuşmuştum. Ve özellikle şunu sormak istiyorum. Tamam, Pütürge çevre köyleri var. Ee, özellikle işte bireysel olarak birçoğunu bir araya topluyorsunuz. Hemfikiriz. Bu anlamda kültürümüzü her geçen gün katkıda bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Ama ben özellikle Pütürge derneklerinin biraz dağınık olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben çünkü kontrolsüz bir güç var.
Şimdi şimdi
Bak şimdi Muharrem Başkanım gülüyor ama sorun nereye geldiğini bildiği için gülüyor.
şimdi doğru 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 birdir.
Değil mi başkanım?
Doğru, doğru olan birdir. Yani iki, iki doğru olmaz.
Ben Pütürge derneklerinin burada hemfikiriz ama değil mi?
Ya yanlıştır ya doğrudur. Kesinlikle hemfikiriz.
Burada hemfikiriz çünkü Pütürge...
Ben öyleyse içini rahatlatayım.
Bekliyorum başkanım.
Şimdi e, ben bunu her zaman söylüyorum. Hakikaten bak ben önce can sonra canan diyorum. Önce Pütürgem, ondan sonra Malatya.
Ben şimdi burada önce Malatya desem ben bir kere Pütürge'me ihanet etmiş olurum. Bu Malatya'mı sevmiyorum anlamına gelmez ama Malatya'ma faydalı olamam.
Malatya'da bir faydalı. Kesinlikle.
Önce Pütürge'me, ilçeme faydalı olacağım ki ondan sonra ilime olabileyim. Oradaki o ilçemdeki birlik beraberliği o gücü bir araya getireceğim ki ondan sonra ilime faydalı olabileyim. Ben bunu yıllardır hep söyledim. Şimdi yani biz Pütürgeler çok büyük bir gücüz. Hem maddi güç, hem manevi güç, kalabalık, siyasi konuda her yerde büyük bir gücüz. Ama kontrolsüz bir gücüz.
Maalesef.
Kontrolsüz güç de güç değildir.
Kesinlikle hiçbir faydası olmayan bir şeydir.
Kesinlikle bir faydası olmaz. Şimdi PÜTÜRGE Çevre Köyleri Derneği olarak iyi bir güç müyüz? Hamdolsun iyi bir gücüz. Pütürge'yi tamamen arkamıza almış mıyız? Almışız. Ama PÜTÜRGE Çevre Köyleri Derneği fazla bir şey yapamıyor.
Yani tüzüğünden ve kurumun yani olduğu imkanlar doğrultusunda ve yapabileceklerini yapıyor zaten.
Kur, kur, kurum, kur, kurum, kurum şekli olarak, çünkü dernek olarak ancak yapabildiklerini yapabiliyor. Örneğin bir Malatya valisiyle bir Pütürge kaymakamıyla işte bir e, Avrupa Birliği fonlarından faydalanıp da Pütürge'sine bir şey yapamıyor. Onun için biz arkadaşlarımız bir araya geldik.
Maalesef.
Bundan birkaç ay önce de seninle konuşurken o heyecanlı konuşmayı falan ve böyle bir çalışma başlattık.
Evet.
Bir yirmi tane derneğimizi bir araya getirdik. Dernek isimlerini vermeyeceğim.
Aa, süper. Tamam. Çünkü elli dört tane, çok şükür hamdolsun elli dört tane derneğimiz var.
Ee, evet, evet. yirmi tane derneğimiz bir araya geldik. Allah razı olsunlar. Onlar da bizi kırmadı. Ve tamamen tüzüğü de bitmiş. Birkaç gün içinde her şey bitti.
Her şey hazır.
Her şey hazır. Dernekler masasına tamamen sunulacak. PÜDEF, PÜTÜRGE Dernekler Federasyonu'nu kurduk. Çünkü der, federasyon adı altında daha çok güzel hizmetler yapabileceğiz inşallah.
İnşallah.
Yani bunu bir hafta içinde dernekler masasına da tüzüğümüzü onaylattığımızda resmi bir tamamen kurulmuş olacak. Kısaltılmışı PÜDEF. Açılımda Pütürge Dernekler Federasyonu'nda kurduk Allah'ın izniyle.
Pütürge Dernekler Federasyonu.
Bu da bir hafta içinde inşallah kurulduğunda o dernek başkanlarımızla, yönetimimizle de inşallah konuğunuz olacağız Allah'ın izniyle.
Ama o zaman ne yapacağız biliyor musun başkanım? PÜTÜRGE Dernekler Federasyonu'nu nerede yapacağız biliyor musun?
Kesinlikle.
Kültür merkezinde yapacağız. Evet. Ve bütün Pütürgelileri oraya davet edeceğiz.
Kesinlikle büyük bir yerde. İnşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ben başkanım en kısa zamanda bunu senden bekliyorum.
İnşallah.
Ve kurulur kurulmaz hep beraber dediğim gibi kültür merkezinde.
Şu anda tamamen her şey bitti.
Bitti zaten.
Son nokta, son aşamalarına geldik.
E, yirmi tane dernek de zaten bir araya gelmiş.
Yani on asil on yedek olarak başladık.
Tamam, bitti.
Yola gittik çünkü derneklerden oluşması gerekiyor federasyonun. Ve on asil on yedek tamamen hazır. Her şeyimiz tamam.
Süper.
Sadece dernekler masasına verilecek ki dernekler masasına bildirildi zaten, bunun her şeyi hazır.
Yapıldı, bitti zaten.
İnşallah bir tüzüğümüzü onaylatırsak, çünkü biz ben tüzüğe çok farklı şeyler ekledim. Pütürge'min faydası için Bugün ben varım, yarın başka bir arkadaşımız gelecek. O gelen arkadaşımız o tüzükteki maddeleri bir bir işlev haline getirsin diye çok güzel maddeler de koyduk Allah'ın izniyle. Ve inşallah daha faydalı olacağız Pütürge'me.
Ben e, çok teşekkür ediyorum başkanım sana. Ve ben bunun sözünü de alıyorum ve izleyenlerimize, Pütürgelilere de bu sözü de veriyorum.
Ve tabii ki bu yirmi tane dernekle biz yola gittik ama bütün derneklerimizi bu çatı altında inşallah birleştireceğiz ve bekliyoruz.
İnşallah ve dediğim gibi ben de onun sözünü veriyorum. Allah izin verirse Kültür Merkezi'nde e, Pütürge Federasyon, Pütürge Dernekler Federasyonu kurulacak, kurulduktan sonra güzel bir program, aynı program yapacağız.
Kurulduğu anda bir gece yapacağız inşallah. Ve ben burada e, Bağcılar Medipol Hastanesi'nde beyin kanamasında yoğun bakımda yatan Aslı Erdoğan kardeşime Rabbimden acil şifalar diliyorum.
Amin. İnşallah biz de şifa.
Şimdi ben burada bir e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisiyle, çünkü herhalde sonunda şeylerini şey yapıyoruz.
Bitti evet, çünkü söz sendeyken başkanım vedanı da alacağım.
Bunu evet ve ben e, bu hadisle e, kapatayım. Sallallahu aleyhi ve Efendimiz e, şöyle buyurdu. İman eden herkes cennete girecektir.
Şüphesiz.
Birbirinizi sevin, birbirinizi sayın, birbirinizi sorun. Lakin birbirini sevmeyen, birbirini saymayan, birbirini sormayan iman etmiş olamaz. Rabbim bizleri birbirini seven, birbirini sayan, birbirini soranlardan eyler inşallah.
Amin.
Ve bu e, duayla herkese saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Pütürgem için bir taşı alıp bir yere koyanı ben başımda tac yaparım. Ben bunu her yerde söylüyorum.
Çünkü Pütürge senin için bir sevdadır.
Pütürge benim için bir sevdadır. Ben Pütürge'ye ilk gittiğimde şu e, şeyle gittim. Bizim için her yer Pütürge değil çünkü hiçbir yer Pütürgem kadar güzel değil.
Sloganlı. Çünkü o bir sevda.
İkinci evet. sene gittiğimde dedim ki Pütürgem bir sevdadır, sevdamıza sahip çıkalım. Pütürgem benim için bir sevda, bir aşktır.
İnşallah e,
Rabbim inşallah bizi Pütürge'de yaşayıp, Pütürge'de yaşandırıp, Pütürge'de ölmeyi nasip eder.
inşallah ben bütün Muharrem Başkanım, sen onu kayısılarımızı getir başkanım.
Başkanım sen takdim et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet abim sen de gel yanıma abicim.
Bir tane de Ahmet'e veriyorsun.
Evet. Biz vedamızı gerçekleştireceğiz.
Ka- ka- çünkü hayatımız hep kayısı tadında geçer inşallah.
Şöyle gel başkanım yanıma. Aynen. Aynen. Şunu şöyle verelim.
Amin amin.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz Pütürge çevre köylerine çok şöyle kaldıralım tam görünsün. Kayısı bizim
Evet.
Evet.
için çok önemli.
Çok önemli.
Ben Pütürge çevre köylerine çok teşekkür ediyorum. Muharrem Başkanım sana teşekkür ediyorum. Ben e, tek tek mikrofon veremiyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Programı
Veda için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çevre köyleri e, ne demek başkanım?
Sağ olun. Bizi misafir ettiğiniz için Allah razı olsun.
Biz gurur duyuyoruz sizin yapmış olduğunuz programlardan, projelerden dolayı. Pütürge Çevre Köylerinin futbol turnuvası yirmi dokuz Mart'ta başlıyor, start alıyor. on beş Mart'ta her pardon on beş Şubat'ta
on beş Şubat.
on beş Şubat Şubat'ta kahvaltı.
on beş Şubat'ta herkesi dernek merkezimizde kahvaltıya bekliyoruz arkadaşlar.
Kahvaltı programımıza davet ediyoruz.
Lütfen e, asla önemli değil. Derneğiniz olsun olmasın köy olarak da katılabiliyorsunuz. Herkesi on beş Şubat'ta nereye bekliyoruz?
Pütürge Çevre Köyleri Derneği'ne.
Pütürge Çevre Köyleri Derneği'ni bekliyoruz. on beş Şubat Pazar sabahı başkanım.
Pazar sabah.
Pazar sabahı
Saat dokuz buçukta.
onda, dokuz buçuk on gibi.
saat dokuz buçukta, sabah saat sıfır dokuzda dokuz buçukta yani orada olacağız efendim.
Evet.
Tekrar hayırlı olsun Ahmetciğim. Güzel bir eserle veda edelim. Zamanımız bitti çünkü.
Evet, ben de e, sevgili başkanım Mahmut Aluç'a estağfurullah, estağfurullah canımsın.
Bu arada çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Sen yanımda kal. Sen yanımda kal. Ee, ben Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Okuyamadığım mesajlar için lütfen hakkınızı helal edin. Okuyamadım çünkü zaman yetmedi.
Zaman yetmedi, evet.
Zaman yetmedi. Bu arada önümüzdeki hafta Allah büyük kederlik vermezse konuğumuz Dernekler Konuşuyor programın konuğu Eyüp Malatyalılar Derneği olacak. Eyüp Malatyalılar Dernek Başkanı Yüksel Gürsoy, Abdullah Özatilla, e, Abuzer Karaman. Onlar burada olacaklar. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Söz sende.
Çok teşekkür ederim Ali'cim. Sağ olasın. Ben de sevgili başkanım Mahmut Aluç'a ve bütün ekibine, Muharrem abime çok teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi sunuyorum. Bütün bizi izleyen dostlara, VUSLAT T V izleyicilerine saygı selamlarımı gönderiyorum.
Güzel bir eser gelsin.
Bu arada bana ulaşmak isteyen, yani konser, düğün vesaire e, ulaşmak isteyen sevgili Ali Biricik'ten, Mehmetcan'dan ulaşabilirler.
Evet.
Ne yapalım?
Güzel bir türküyle veda edelim. Gelsin ne gelirse.
Şimdi mi geldim aklımda dedik ama bir Malatya türküsü mü yine yapalım?
Ne gelirse. Yönetmenim gönder bakayım ne geliyor.
Gideceğim mi? Hadi helal olsun bakayım.